Alim. Hoşça kal. Evet, Alim'i okula gönderdim arkadaşlar. Tekrar günaydın. Günümüze başlıyoruz.
Arkadaşlar günaydın. Biz okula gidiyoruz. Ali. Şimdi bugün tarihi Nisan 12'sinde. Ama neden hala biz böyle giyiniyoruz? Ben de montdayım. Çünkü dışarıda o kadar soğuk ki hatta kar bile bekleniyormuş bugün. Dikkat edelim arkadaşlar, özellikle çocuklar. Zaten yeterince hastalık dönemindeyiz. Çok çok dikkat edelim. Geç babacığım. İkisi içlikler de giydirdim yani. Evet. Arkadaşlar oğlumu okula bıraktım. Çok soğuk var ya. Buradan gerçekten tüm ebeveynler uyarmak istiyorum. Ne bileyim ben Mayıs ya da Haziran, Temmuz, Eylül görmeden yaz hiç ya da bahardaki sıcaklığı hiç beklemeyelim. Biz gerçekten çok zor geçtik bu kış. Acayip. Herkes için. Çünkü yakın arkadaşlarımızı, onların da çocuklar kendileri de çok gördük. Ne bileyim dikkat edelim. Ben çıktığımda tamam halim giydirdim tek tek yani. Mesela dün tek tek giydirdim. Bu arada da tuvalet eğitimim inşallah başarılı ilerliyor. <laughs> Artık bez kullanmıyoruz. Ben sadece kilodunu, boxerını giydim, pantolonu, atletini. Sonra baktım, bugün baktım 5 derece. Allah Allah. Saatler veriyorlar ya. Saat 2 saat sonra kar %70'i bekliyor. Dedim yok. Üst üst katı giydirdim. Çıktım, ben bile şu an üşüyorum yani. Görüyorsun neden bunu taktım. Yani hepimiz için bu havalar çok dikkat edelim. Özellikle çocuklu olan aileler. Çünkü çocuklar zaten kolay hastalanıyor. Bir de kocan Afrikalıysa o sürekli hastalanır. Ben sürekli hastayım.
Günaydın benim oğlum. Günaydın de hemen. Günaydın de hadi. <laughs> Arkadaşlar şimdi Alim gelmeden ben ortalığı bir toparlamaya çalışacağım.
Gel bir makas alalım, makas.
Alim'in dağınıklıkları var.
Hop.
Çok tatlısın. <laughs> Şu tipe bakın ya. Sen nasıl bir tipsin ya? Bu nasıl tatlı bir tip ya? He? Anlat bakayım sen neden bu kadar tatlısın? Çikolatalı böreğim benim. Ay tospik. Şimdi arkadaşlar ben burayı bir toplayayım. İçerileri topladım. Topladığım yerleri size göstereyim birazdan. Ama önce burayı toplamam lazım. Alim gelmeden önce. Alim biliyorsun saat 1'de geliyor. O gelmeden toplayayım ki gelince hemen uyuturum onu. Sonra devam ederim işlerime. <gasps> Bu çikolatla devam ederiz biz ikimiş. Bu çikolatla, bu çikolatla. <laughs> Nasıl bakıyor bana? Dün uyumadı. Dün saat gece 2'ye kadar uyumadı. Artık dedim ki ben bunu yıkayayım. Yıkarsam mayışır uyur. Yıkadım. O yüzden sabah ayrı bir tatlı suratla uyandı. Bıcı bıcı yapmış surat.
Ben şimdi Alim okuldan almaya geldim. Alim parkta tutturdu. Hava soğuk. Aydın üşüyecek. Yani çıkmaz bir denklemin içine girdik gene.
Lucy.
Evet. En azından biraz hevesini alsın, sonra hemen eve kaçalım Aydın üşümeden. Hadi koş paşam o zaman parka. Koş. Koş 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 koş, parkta azıcık kay, sonra gidelim anneciğim.
Az önce şuradan uçuyordu Aydın?
Sen de koşacak mısın parka Alim arkadaşlar da Allah'tan park olduğu için şu yerler falan yumuşak ya, canı acımadı. Ah anneciğim koşma, yavaş ol. Koşuyorum. Hadi bakalım koş o zaman. Allah'ım Alim şu hevesini çabuk alsın inşallah yarabbim. Allah bayağı da soğuk yani. Aydın da burun akıntısı vardı biraz, yani tetiklemez inşallah. Kurumuş mu? Yağmur yağmış da biraz ıslak şeyler.
Kurumuş.
Parktaki.
Bak kurumuş. Adı kurumuş.
Kurumuş değil mi aşkım?
Bak.
Alim son bak, buna biniyorsun sonra gidiyoruz, tamam mı aşkım?
Motor.
Evet, motor. Aydın'ı monta sardım. Annelikte böyle bir şey işte. Kendim üşüyorum oğluşumu.
Alim yemeğini yedi arkadaşlar.
Monta sardım. Bıcı bıcısını yaptı. Bakın benim oğlum mis gibi oldu. Bıcı bıcısını yaptı. Geceliklerini giydi. Şimdi uyku vakti.
Değil mi anneciğim?
Ama önce muzunu bitir. Öyle muzla yap. Bir tane daha muz yemek istiyor yani. Muz yedi de bir tane daha yemek istiyor. <laughs> Şu kardeşiyle oynuyor. Şimdi Aydın yüzüne gülünce gülüyor ya. Bak. <laughs> Acayip oynuyorlar artık ya.
Big Boo. Aydın.
Ay, çok mu seviyorsun annem kardeşini? Oh, tamam tamam, sakin ol.
Kömbemiz gelmiş.
Hop, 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 hop.
Kargoyu bekliyorduk zaten. Şu an nasıl mutlu oldum anlatamam. Açayım size de göstereyim. Bu sene çok tükettik. Kışın özellikle çok tüketiliyor da. Kilolarımın sebebi. <laughs> Şimdi açtım arkadaşlar. Tatlarına bakamıyorum. İftarı bekleyeceğim. Ama yani benim en sevdiğim şeylerden biri. Gerçekten çok seviyorum pesli. Gümüşhaneliler bu konuda çok şanslı. Biz kargo ile <laughs> bekliyoruz çünkü. Onlar isterse gidip oradan direkt alabilirler. Benim en sevdiğim şu arkadaşlar, bakın. Eğer almak isterseniz ya da Gümüşhane'den yolunuz geçerse bu fıstıkla sarılmış çubuklardan mutlaka alın. Pestil çubuklarından. Ben çok seviyorum bunları. Şunlar da güzel. Şu muskatlar da güzel. Genel manada güzeller zaten. O şekilde yani. Şimdi ben bunları hemen kaldırayım. İftardan sonra artık tatlı derdine kurtuldum. Bugün Allah Aydın uyandı. Anası kalkınca zaten hemen yanından uyanıyor. Bugün iftardan sonra yani iftara şey düşünüyorum ya, dünkü mezeler çok güzeldi. <laughs> Mezelerin aynısını yapmayı düşünüyorum açıkçası. Şey yapacağım. Meze ve çorba yapacağım. Pilavım var. Yani çok bir şey yapmayı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü yiyemiyoruz. Nur da yiyemiyor. Belki Nur dışarıda yiyebilir bugün. O yüzden sadece çorba ve meze yapmayı düşünüyorum.
Bebişlerim uyurken ben buraları düzenledim bakın. Şöyle bir tane kahvaltılık, bir tane de şey var. Akşam yemeği için var. Hatta akşam yemeği için iki tane falan var. Kahvaltılık bir tane var. Kahvaltılıklar biraz daha renkli oluyor ya. Böyle buraları düzenledim. Buralar zaten benim yemekleri koyduğum alanım. Ay, burayı düzenleyeyim. Burası dağılmış ya. Dün düzgün koymamışım uyku sersemine. Hemen burayı da düzenleyeceğim. Alta bardakları falan koyuyorum. Tabakları dün akşam koyduydum da. Şunu yan tarafa koyayım. Burayı diğer tarafı boşalttım şimdi. Zaten düzgün gerçi. Şunu şöyle koysam tamamdır. Öyle burada yemek takımım var arkadaşlar. Burayı da yeni boşalttım. Burada böyle şurada bir iki ortalıkta kalan ıvır zıvırlarım vardı. Onları koydum. Şuraya da şeyi, çatal kaşıkları koyayım. Böyle yani. Ya şunu da hiçbir odama da uymuyor ama <laughs> bunu ben en iyisi Nuri'nin masasına götüreyim ya. Çalışma masasına. Nasıl fikir? Bu burada kaldı böyle yani. Şurada ailemin doğum gününde kullandıklarım var. Onları Talha'nın doğum günü için kullanacağız tekrar. O yüzden burada bekliyor. Şurada hediyeliklerimiz var.
Burası tamamdır. Temizlendi. Tozu mozu hepsi alındı. Hatta dolap işlerini bile düzenledim bugün. Öyle burası hazır. Şimdi mutfağa geçeceğim. Kim gelmiş işten?
Evet, biz geldik.
Benim muhteşem kocam gelmiş.
Aydın. Aydın özledin mi babişini?
Ya Nuri geldi. Gelmeden 5 dakika önce hem Aydın hem Alim ikisi birlikte uyandılar.
Allah uyuyorlar mıydı? Evet, yüzlerinden belli oluyordu.
Uyuyorlardı.
Ne yaptın sen?
<laughs>
Köfte küçük kaşar dedim, ben de küçük aldım.
İyiyim şimdi patates güveç yapacağım. Güveç köfte, patates falan öyle bir şey yapacağım. Pilav var minik, sen yersin onu. Bir de tarhana çorbası yapacağım.
Ha, o küçücük güveçlerden aldım.
Evet. Hı hı.
Fırına koydum sonra şey.
Hadi çocuklara üstünü değiştir, sana kitleyeyim hemen çünkü acelemiz var.
Ortalığı topladım arkadaşlar.
Şurada minik bir pilavım var. Bunu Nuri'ye şey yapacağım. Biliyorsunuz Nuri pilavsız yemek yemiyor. Ben pilav zaten istemiyorum. Çorba, bir de meze yapacağım birkaç bir şey. Söylemiştim zaten herhalde. Hatırlamıyorum söyledim ama. Bir de köfte yapacağım. Yani öyle bir şeyler yapacağım yani. Böyle ufak bir menü. Yalnız köftelerim buzlu ya. Hızlı çözülseydi iyiydi. <laughs> Biraz geç çıkardım köftenin. Ama çözülür hemen. Zaten ince ince koy. Bir de var ya, Nuri koymuş bunları dolaba. Hani poşetlemiş böyle ince ince. Yani kocam diye demiyorum. Gerçekten çok maharetli ve iş bilir bir kocadır. <laughs> Arkadaşlar ben şimdi patates püresi yaptım. Pürenin üzerine şöyle büyük köfteler koydum. Bunu fırına vereceğim. Bu pişecek. Piştikten sonra salça ve kaşar yapacağım üzerine.
Sütlü biber tarifini
Bakalım nasıl olacak. İsteyen çok olmuştu. Sırf sizin için yaptım ve sizin için çekiyorum. Şimdi arkadaşlar biberleri güzelce kızartıyoruz. Kızarttıktan sonra un atıyoruz üzerine. Böyle iki çorba kaşığı kadar un atıyoruz. Sonra bunu birazcık daha kızartıyoruz. Şimdi hemen sütümü getiriyorum. Bekleyin. Sütüm geliyor. Şimdi sütümü atmaya başlıyorum arkadaşlar. Hoppa. Şimdi sütü attık. Böyle bir kıvam oluyor arkadaşlar. Bakın böyle bir kıvam oluyor. Artık altını kapatıyorum. Üzerine şimdi yağ kızdıracağım ve yağ atacağım tabağa aldıktan sonra.
hangi baharatları seviyorsanız onu yağda
Kızartıyorsunuz ve bu şekilde. Yani hem kahvaltıda yiyebilirsiniz bunu hem de meze şeklinde yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Tadı muhteşem. Yani sütle biber ne alaka diyebilirsiniz ama kızarmışlar güzelce.
Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle kızarmış.
Şimdi salça atacağım. Salçayı da biraz kızarmasını bekleyeceğim. Sonra kaşar atacağım.
Şimdi közledim bunları.
Közledikten sonra baharatlı yağımızı döküyorum üzerine. Yani o kadar güzel bir tadı oluyor ki. Bunu dün ben kendim salladım ve oldu ya. <laughs> Böyle bir tarif yok normalde. Soframız hazır. Nuri.
Öyle değil mi?
Evet, soframız hazır.
<laughs> Benim oğlum ekmek, oğluma ekmek bitirdi.
Soframız hazır. Ezana kaç dakika kaldı? Birkaç dakika kaldı herhalde. Bakın o yemeğimiz de hemen burada.
Yemeği o yapıyor.
Oğluşum da burada. Sağa solu çekiştiriyor hemen. <laughs> Ha, eline geçen her şeyi çekiştiriyor, ağzına götürüyor.
Ekmek bitti mi? Evet.
Ama ekmeği tutamıyor hala. Geçen de ben şey yaptım. Alim, hani komik olan ne biliyor musun?
Akşam başlıyor.
Alimdeyken Nuri. Evet, benim bu saatler normalde özgür saatlerim. Çocukların ve Nuri'nin uyuduğu, benim de sessiz sakin bir şekilde temizlik yaptığım saatler. Ama bu küçük spa uyumadı. Uyutamadık. Saat kaç oldu Alim?
Yani uyumamak için bahane arıyor. Sürekli onu yiyeceğim, bunu yiyeceğim, bunu yiyeceğim, bunu yiyeceğim diye bahane arıyor. Midesi patlayacak şimdi. <laughs> Neyse son bir şu armutu da yesin. Sonra son bir tuvalet faslımız olacak ve uyku faslımız olacak. Değil mi anneciğim? Benim mesaim bitmiştir arkadaşlar. Mutfağımı temizledim. Çocuklarım uyudu. En son anneler uyur. <laughs> Klasik. İşimiz geç bittiği için. Artık işlerim bittiğine göre ben de uyuyabilirim. Eğer ki kanalımızı beğendiyseniz, videolarımızı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarda sizleri bekliyorum. Hoşça kalın.